Diyorum. Ee, Seyfettin kardeşimin sorusunu sürekli kaçırıyorum. Çok sayıda mesaj göndermişsiniz. Ee, orta sahaya kimi alacak diye Kerem Meydancı sormuş.
Beşiktaş'la ilgili çok soruluyordu. Şimdi Beşiktaş'a geçeceğiz.
Beşiktaş, Beşiktaş'ın evet sorusu var.
Siz soruyu bulmaya çalışın olmadı Haldun Domaç.
Tamam.
Sercan Dikme hazırmış.
Heh, ta, tamam.
A Spor Beşiktaş muhabiri Sercan Dikme.
Hocama da bir soru var ya, hocam da anlatacak.
<laughs> Beşiktaş'la ilgili değerlendireceğimiz çok fazla konu var. Sercan, e, sözü sana Weghorst'la beraber bırakayım.
Tabii
Muhtemelen sen de Weghorst'la birlikte başlayacaksındır diye düşünüyorum. E, en yakını şu anda Weghorst senin haftalardır. E, en fazla ismini telaffuz ettiğin futbolcu diye tahmin ediyorum. Neler aktarırsın Beşiktaşlı taraftarlara?
Erdem Bitik çok teşekkür ediyorum. Haldun abiye iyi yayınlar, kolay gelsin. Hocama da bir kez daha burada A Spor'da görmekten dolayı çok mutluyuz. İyi yayınlar dileyelim.
Teşekkür ederim.
E, Weghorst artık Beşiktaş'ta, Weghorst Beşiktaş'ta diyebiliyoruz ancak ıslak imzalar bekleniyor. Herhangi bir problemin olmadığını zaten günler öncesinde A Spor ekranlarında duyurmuştuk. Bir yıllık kiralık olarak Beşiktaş'ın kadrosuna katacağını. E, herhangi bir kiralama bedeli de ödenmeyecek. Son kulübüyle Burnley ile e, görüşmeler devam ediyor. sekiz milyon euro civarında bir satın alma opsiyonu olacak. Çok büyük ihtimalle <clears throat> çok özür diliyorum. Çok büyük ihtimalle yarın akşam saatlerinde İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Sağlık kontrolleri için. Ardından bir kez daha iki üç günlük bir tatile çıkacak ve Avusturya kampında ayın beşinde Beşiktaş'ın yeni transferi takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Bu bilgiyi, bu notu düşmüş olalım. Tabii Beşiktaş'ta bir yandan evet Weghorst'la e, artık işlem tamam noktasına gelindi. Ancak diğer noktada Jackson Muleka, Standard Liège'le görüşmeler devam ediyor. Oyuncu tarafıyla herhangi bir problem yok. Muleka Beşiktaş'a gelmek istiyor. Beşiktaş Muleka ile anlaşma sağladı ancak e, bu yeterli değil. Standard Liège'le de anlaşma sağlaması gerekiyor. Aslında en başta konuştuğumuz zaman Standard Liège'le yapılan görüşmelerde toplam e, üç buçuk dört, dört buçuk milyon euro civarında bir paketten bahsediyorduk. Neydi o paket? Kiralama artı zorunlu satın alma ya da e, opsiyona bağlı bir satın alma ama son gelen bilgiler Standard Liège'in, Belçika kulübünün zorunlu satın alma e, maddesi koydurma isteği. Evet tamam, kiralık olarak sizde gelecek yılı geçirsin ama zorunlu satın alma maddesi olsun. Çünkü Standard Liège'e Muleka için gelen bonservis teklifleri var. Tabii bonservis teklifleri varken Beşiktaş'a kiralamak e, Belçika kulübü açısından işte e, karlı bir durum değil. E, Beşiktaş profesyonelleri özellikle zaten e, sportif direktör Sayın Ceyhun Kazancı bu süreci yürütüyor. Sayın Emre Kocadağ ile birlikte. Başkan tabii ki zaten işin içinde. E, ancak şu notu paylaşayım. Ben Muleka transferinin olumlu veya olumsuz anlamda iki üç gün içerisinde sonuçlanmasını bekliyorum. Ancak Beşiktaş'ta şu an profesyonellerin, yöneticilerin, başkanın E, odak noktası sadece Muleka. Bunu paylaşabilirim. Bundan bir hafta önce Weghorst durumu çok muallakken yüzde elli bir ihtimal olarak değerlendirebiliyordum. Bu gerçekleşebildi aldığımız bilgiler doğrultusunda. An itibariyle her, herhangi bir anlaşma olmamasına rağmen Jackson Muleka için de yüzde elli bir ihtimalinden bahsedebilirim. Burada ama sanki iş olursa kiralama artı opsiyona bağlı e, bonservis durumu olacak. Yani zorunlu bir durum olmayacak. Bunun altını çizerek söyleyeyim. Muleka Beşiktaş'a gelirse kiralık olarak, zaten kiralık olarak gelecek. Zorunlu bir opsiyon istemiyor Beşiktaş. Bu notu paylaşmış olayım. Hücum hattı ile ilgili plan program bu şekilde. Atladığım bir nokta varsa tabii cevaplandırmak isterim. Erdem Bitik.
Şimdi tabii e, Sercan, e, senin istihbaratın çok yoğun. Sadece bir tek böyle hani Muleka'yla şeyle seni bırakmayız. Muleka'nın <laughs> arkasında mutlaka B C planları vardır. Yani sol kenar için senin istihbarat yaptığın. Cenk Tosun'u da e, sormak isterim. Yani hepsini bir arada sorayım istersen, arana, araya girmeyeyim. Bir de stoper bölgesi için Serdar Saatçi ile ilgili e, belirsizlikler var. Oraya bir yeni alternatif var mı? Onu da sormak isterim.
Haldun abi, Cenk Tosun transferi ben Avusturya kampına başlamadan olumlu anlamda sonuçlanmasını bekliyorum. Yani çok rakamlara girmeden iki taraf arasında birazcık fark var. Bunu söylememiz gerekiyor. Özellikle garanti ücret kapsamında, bonusları içeren durumlarda biraz fark var. Ama e, Sayın Başkan, Sayın Çebi dün işte tesisteydi. E, Sayın Başkan'la hem sohbet ederken hem de e, kameralar karşısında Cenk Tosun'la ilgili Cenk'e kapımız her zaman açık diyerek olumlu bir e, sinyal vermiş oldu. Ancak halen iş tamamlanmadı. Cenk Beşiktaş'ta, Cenk e, imzaladı demek için erken ama bu transfer olumsuz sonuçlanma ihtimali çok düşük. Çünkü evet, ekonomik anlamda görüşülüyor. Hem Sayın Çebi ile Cenk'in arasında bir baba oğul ilişkisi var eskiye dayanan. Cenk'in Everton transferini içeren durumlardan. Hem de Cenk'in bir Beşiktaşlı olduğunu çok iyi biliyoruz. Çok fazla uzayacağını düşünmüyorum. Ben beşinde, kesin olarak beşinde Avusturya'da e, Cenk'in Beşiktaş'la birlikte kampa başlama ihtimali yüzde elli biri söylemeyeyim artık yüzde doksan beş seviyesinde. Ama henüz bir anlaşma yok. E, Cabral ismi vardı. İlk olarak A-Spor'da duyur, duyurduğumuz bir oyuncuydu. E, Sporting kulübünde forma giyen. Beşiktaş orada biraz bekleme kararı aldı. Bekleme kararı almasının sebebi biraz Muleka'dan dolayı. Muleka işi olumsuz sonuçlanması durumunda tekrar Cabral'e dönüleceğini ben düşünüyorum. E, Cabral'i zaten hem hocam hem sizler de çok iyi anlatırsınız. Beşiktaş o noktaya e, sol forvet tarafına biraz çizgiye basan bir oyuncu değil de Ceza sahasına giren, forveti tamamlayan bir oyuncu özelliği arıyor. Cabral bunlardan biri, Muleka zaten bunlardan biri. Ancak halen e, Cabral için de Muleka işinin olumsuz sonuçlanma ihtimalini bekliyoruz. Serdar Saatçi konusu, e, yani altyapıdan yetişen bir oyuncu. Aslında bu çok hassas bir konu Beşiktaş'ta. Ben oyuncu, yani kulüp tarafıyla konuşuyorum. Ancak bir süredir oyuncu tarafıyla konuşamıyorum. Oyuncunun oyuncu tarafıyla konuşmak istediğimde biraz e, set çekilmiş durumda. Beşiktaş taraftarı altyapısından yetişen bir oyuncunun elden kaçmasını istemez. Sözleşme uzatmadan ayrılmasını istemez. Eminim oyuncu tarafı da bunu istemeyecektir. Ancak aldığımız bilgiler oyuncu tarafının, Serdar'ın İtalya'da bazı kulüplerle görüşme içinde olduğunu e, duyuyoruz. Biraz oyuncu tarafı biraz dikkat etmesi gerekiyor. Beşiktaş yönetimi bu durumlardan fazlasıyla rahatsız. Çünkü geçen yıl oyuncu e, özellikle son dönemde çok fazla forma şansı buldu. Beşiktaş taraftarı kendisini çok seviyor. Ancak bir de bir gerçek var ki eğer satılması durumunda bile Beşiktaş bu durumdan para kazanması gerekiyor. Örnek var. Rıdvan Yılmaz. Evet, Avrupa hayali vardı. Ancak kulübe para kazandırma isteğini ne kadar had safhada olduğunu görebiliyoruz. Henüz bir sözleşme uzatma durumu yok Serdar Saatçi ile ilgili Haldun abi.
Sercan Dikme, çok teşekkürler aktardığın detaylar için. Beşiktaş'taki bu transfer hedefleri, çalışmaları, haberleri üzerine e, soruları da değerlendirelim. Sizin bahsettiğiniz Haldun Domaç, Beşiktaş'ın orta sahası ile ilgili İrfan Hoca'ya bir soru vardı.
Evet, hocama, hocama sormuşlar. Ben e, hatta şeyi de söyleyeyim, şuraya da not almıştım. Beşiktaş man, manşet bin dokuz yüz üç soruyor. Bizim en ideal orta alan e, kurgumuz nasıl olur diyor. Bu arada hocam da mutlaka e, bir, birkaç cümle söylemek ister. E, Türk sinemasının çok değerli bir ismini, bir efsane dedik ya, efsane hmm. ismini Cüneyt Arkın'ı e, kaybettik. Tabii e, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yani ben e, bugün de söyledim, hem vatanını hem milletini seven, gerçekten onu hafızalarımızda hep yaşatacağız. Kara Muratlar, Malkoçoğlu'larla, ama e, ebediyete uğurlamış e, oluyoruz. E, mekanı cennet olsun. Onu da bir burada anmış olalım. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, biz onunla bir televizyonda e, spor programı da yaptık Cüneyt Arkın'la. Yani öyle bir özelliği de olan bir kişiydi. E, mekanı cennet olsun diyorum. Hani bu küçük hatırlatmayı da yapmak istedim.